Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber SIMOTION Scout ile D425 kontrol ünitesi kullanarak tek faz ile beslenen servo motorları kontrol edeceğiz. Bunun öncesinde bir proje nasıl oluşturulur SIMOTION Scout uygulamasında ona bakacağız. Öncelikle buradan sol üstte çıkan New Project kısmına basıyoruz ya da CTRL N olarak basabiliriz. Bastığımızda burada gördüğünüz gibi isim soruyor bize. İsmi ne projemizin? Mesela biz şu an deneme diyelim. Deneme deyip OK diyorsunuz. Başka hiçbir yerde. Kaydedeceği yeri soruyor burada. Hemen kaydetsin. Evet. Size böyle bir ekran gelecek. Sonra bu ekrandan Insert SIMOTION Device diyorsunuz. Yani bizim cihazımızı seçeceğiz. Biz bu projelerde D425 kullanacağız. Buradan seçiyoruz. Versiyonunu, bize uyumlu olan versiyon 4.3'tü. Onu seçiyoruz. Sonrasında OK diyoruz. Sonra şimdi biz cihaza bağlı olmadığımız için burada seçmemizin bir mantığı yok. Ama biz yine seçelim burada. Mesela atıyorum Ethernet X120 dediğim zaman burada bir sürü şey çıktı. Ben 120'den bağlanıyorum. Buralarda Ethernet üzerinden. O yüzden burada bakın işte Realtek falan bilgisayarınızda olan bağlantı çeşitleri. Siz burada Ethernet olacak. Yani wireless olmayacak. Buradan baktığınızda Family Controller diyor. Bunda iki tane var. Sonu auto.1 olan. Tıklıyoruz. OK diyoruz. Böyle şöyle bir ekran geldi. Bu ekranda da bakabilirsiniz zaten. Gördüğünüz gibi burada da çıktı ekran. Birazdan yine buraya bakacağız. Şimdi bunu yaptıktan sonra şuradan bakabiliriz gerçi. OpenNet Pro diyor şurada gördüğünüz gibi. Buna bastığınız zaman açılması biraz uzun sürüyor. Evet, burada bir sürü şey çıktı. Şimdi gördüğünüz gibi PGPC bağlandı. Biz buradan tıkladığımızda gördüğünüz gibi Ethernet çıktı. Burada çıkmasaydı, az önce eklemeseydim new diyecektik. Buradan Ethernet deyip tıklayacaktık ama bizim olduğu için yapmıyoruz. Sonrasında da bu PGPC sizde eklenmediyse nereden ekleyeceğinizi gösteriyorum. Station diyorsunuz. Burada PGPC deyip buraya getiriyorsunuz. Ama bizde şu an olduğu için biz bunu siliyoruz. Evet. Şimdi bunu da kapatıyoruz. Sonra bunu yaptıktan sonra Eğer cihaza bağlıysanız, tabii biz şu an bağlı değiliz. Buradan online sekmesine tıklıyorsunuz. Yani connect olmalı gerekiyor. Burada connect diyeceksiniz. Sonra connect'ten şu ikisini seçiyoruz ve ok diyoruz. Şu an tabii ki de bağlanmayacak, cihaza bağlı olmadığımız için. Cancel diyoruz. Sonrasında biz cihazları, bizim sürücülerimizi, bakın burada sürücüler olmadığı için biz bunu tanıtacağımız için otomatik bir tanıtım olacak. Otomatik configuration diye ekran çıkması gerekiyor sizde. O çıkmadı diyelim. Buradan download diyor. Download to target diyor. Onu yaptığınız zaman sistem inecektir. O zaman şuradaki configure drive unit sizde otomatik diye geçecektir. Şimdi ben daha önce yaptığım projelerden başlayalım o zaman. Çünkü burada driverları gösteremeyeceğim. Open diyeceğiz. 1A event test diye. Hı. Şu an açıldı uygulama. Şimdi uygulama açıldıktan sonra burada gördüğünüz gibi sürücülerimiz servo 1, 2, servo 3 diye tanımlanmış. Burada tanımlandıktan sonra yukarı geliyoruz ve eksenleri. Burada bir tane eksen tanımlanmış. Tanımlanmasaydı insert axis diyoruz. Gördüğünüz gibi eksen 2 diyor. Burada speed control ikincisini senkron yapacağız. Burada senkron operation diyecek. Buna OK dediğimiz zaman bize atacak. Sonrasında biz burada MCC unit'e geleceğiz. Buraya nasıl geleceğiz? Programı yazmamız gerekiyor şimdi. Şimdi programı yazmamız için burada program sekmesi var. Buraya tıklıyoruz. Buradan Insert MCC Unit diyor. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladığınız zaman da böyle bir şey çıkıyor. Burada ismini belirtiyorsunuz. OK diyorsunuz. Şu an ben yapmayacağım. Çünkü burada çıkmış. Yapmışım. Bunun alt menüsüne geldiğinizde Insert MCC Chart diyor. Yani aslında parça parça programları yazacağımız yerler. Buraya da çift tıkladığınızda böyle bir ekran. Buraya MCC'yi silmeden sadece şurayı değiştirerek, alt tireden sonrasını değiştirerek kodlarınızı yazabilirsiniz. Şimdi biz bakalım, ana programımız varmış. Ana programımızın içinde neler varmış? Startımız, eksen birimiz var. Eksen 1'i 100 hızına atadık. Sonrasında bunu bir if sistemine, yani sistem 1 ise bunu da nasıl sağlıyoruz? Buraya if'in içine sistem yazıyoruz. Bu normalde size böyle gelir. Siz bunu formüle çeviriyorsunuz, sistem diyorsunuz. Sonra sistem 1 ise, true ise yani eksen 1 dönsün. Sistem true değilse de eksen 1'i kessin komutunu kullanıyoruz burada.
Sonrasında buraya ve burası sürekli döngüde olsun istiyoruz. Çünkü sürekli o kontrol etsin istiyoruz. 1 mi 0 mı diye. O yüzden bu arayı döngüye alıyoruz. Bu ara programımız bu kadar. Bir tane boş program atıyoruz. Boş program atamamızın sebebi bizim hata çıkarsa, işte bir hata olursa onu atamak. Bu boş programın içi zaten boş, hiçbir şey yok. Default halde. Sonra start'a geldiğimizde start komutunu burada yine bir döngü görüyoruz. Start sistem döngüsü görüyoruz. Start geldi mi gelmedi mi? Start geldiyse sistemi 1'e atar. Gelmediyse bir şey yapma. Şu an komutumuz bu. Sonra stop'a da geliyoruz. Stop da aynısı. Stop da. Stop geldi mi sistemi 0 yap. Gelmedi mi bekle. Bekle. Sürekli bekler. Burada bekler. Sonra hızlanmaya geliyoruz. Hızlanma komutunda da burada yine bir buradan nasıl atacağımızı da aslında gösterebilirim. Bu level'lar, yani şu iki döngüler tam burada. Gördüğünüz gibi bu go to, yani alttaki, bu da bizim selection'ımız, yani şuradakimiz. Hızlanma komutunu da buradan atıyoruz. Bir input yeridir. Buradan atıyoruz. Alttaki variable assignment kısmında burada gördüğünüz gibi ilk menüde gördüğünüz gibi hesap makinesi var. Oradan atıyoruz. Hatta diğer ana programda da birkaç tane şey vardı. Onları da göstereyim. Onların nereden olduğunu. Açılmadı. Biraz geç açıldı. Eksen 1 diyor. Eksen 1'de mesela buradan atıyoruz. Gelmedi. Nerede? Evet. Single Axis Command buradan atıyoruz. Sonra if sistemi aynı şekilde şuradan program structure'dan atıyoruz. Gördüğünüz gibi bu. Sonra axis 1 ve burada kesici, bunları da buradan alıyoruz. Şimdi en son biz hızlanmadaydık. Ona devam edelim. Hızlanmanın içeriğinde de hızlanma butonu gelirse diyor, hız değerini, gördüğünüz gibi hız değerini eşittir hız artı 50 yap diyor. Yoksa bekliyor. Bu kadar basit bir program. Sonra yine döngü içinde. Sonra aynı şekilde yavaşlama komutu da yavaşlama butonu geldiyse hız eşittir hız eksi 50. Tamam. Şimdi bizim sıradaki şeyimizde biz burada fark ettiyseniz sürekli bir input, yavaşlama, hızlanma, start stop inputlarından bahsettik. Ama bunları atamadık. Şimdi bunlar için burada Sinamics Integrated'ın altında Control Unit var.
Control Unit'e şöyle açıyoruz. Sonra Input Output sekmemiz var. Buraya tıkladığımızda burada gördüğünüz gibi bizim cihazımızın inputları gözüküyor. Şimdi biz burada kaç tane kullanıyoruz? Start, stop, hızlanma, yavaşlama. 4 tane kullanıyoruz. Bunun üzerinden buraya geliyoruz. Tıklıyoruz. DC Motion diyor. Bunu tıkladığım için böyle. Alttakilerle mesela boş, bunlar daha hiç atanmamış. Böyle tıkladığım zaman bakın aynı yukarıdaki gibi bir input daha atadım. Sonrasında bunları böyle atadıktan sonra, yani açtıktan sonra bu inputları bu sefer biz bunları ne amaçla kullanacağımızı görmemiz gerekiyor. Bunun için de en üstte bir adres liste var. D425'in altında. Adres listeye gidiyoruz. O adres list aşağı kısımda çıkar. O yüzden aşağı kısımda çıkan bir ekran. Buraya geldiğimiz zaman bizim 4 inputumuz varsa 4 tane de tuşumuz var. Hızlanma, start, stop, yavaşlamaydı. Şimdi startımızı biz input 0'a atadık. Input 1'e stop'u atadık. Hızlanmayı input 2'ye atadık. Input 3'e de yavaşlamayı atadık. Bunları nasıl atıyoruz? Geliyoruz burada 3 noktaya. Tıklıyoruz. Normalde şunu kaldıralım. Normalde böyle olsa mesela şöyle yapalım. Bir tanesini silelim. Evet. Mesela normalde siz atadığınız zaman böyle bir şey çıkıyor. Not assignment. Assignment. Start diyor. Neye atacaktık? Tıklıyoruz 3 noktaya. Burada Sinamics tıkladık. Control Unit. Tıkladık. Burada bakın free diyor. Boş. Tamam. Bunu tıklıyoruz. Assign dedi. OK dedik. Atadı gördüğünüz gibi. Sonrasında burada da input olduklarını söylüyoruz. Input output sekmesi. Burada da hangi tip olduğunu. Biz 1.0 kullanacağımız için bool kullanıyoruz. Tamam. Burası da bitti. Bizim şu an inputlarımızı atadık. Ama değişkenimiz vardı. Hız diye bir değişkenimiz vardı. Onu da atamamız lazım. Onu da global device variable'dan atıyoruz. Burada bir hızımız, bir sistemimiz var. Hızımız integer. Sistemimizde bool'du. Ona göre geliyoruz. Bunları yazıyoruz. Sonrasında da bizim execution system kısmına gidiyoruz. Burada da bizim programı atadığımız yer biraz daha. Şimdi burada geldiğimizde tek tek burada gördüğünüz gibi bizim burada atadığımız MCC unitlerimiz var. Bunları ana program, boş, hızlanma, start, stop, yavaşlama. Şimdi diyeceksiniz ki boşu nerede kullandık? Boşu burada kullandık.
Ana programı Motion Task 1'e atıyoruz. Bunlar nasıl atanıyor? Geliyorsunuz Motion Task 6'ya mesela. Ana programı. Tıkladım, geçti bu tarafa. Gördüğünüz gibi burada hemen çıktı. Ama tabii biz bunu istemiyoruz, böyle bir şeyi. O yüzden geri sildim. Sonra bunları tek tek atıyorsunuz. Her birine ayrı bir motion task'e atıyorsunuz. En alta indiğinizde de bir fault sekmesi var. Time fault, time fault, background task, technological fault task, flexible execution, bir sürü şey var. Toplam 5 tane burada arıza, yani hata sekmesi var. Bunları da hepsine boşa atıyorsunuz. Yani burada baktığınız zaman normal programlarınızın yanında 1 ama boş programınızın yanında 5 yazması gerekiyor. Bunları da hallettikten sonra bir tane daha detay var. Bu MCC unitleri test configuration'da burada hepsinin tikli olması lazım. Şu tikin hepsinde olması lazım. Bunu da yaptıktan sonra bizim şu an sistemimiz hazır. Sistemimiz çalışmaya hazır. Şu an online olacağız. Cihaza bağlandığımızda online olacağız. Yükleyeceğiz programımızı ve sonra buradaki bizim buydu galiba. Ya da yanlış açtım. Hayır, bu değildi. Yanlış açtım. Şurada bizim control operating state geliyor. O geldiği zaman programı çalıştıracağız. Şimdi ona bakalım. Şimdi şuradan bakıyoruz. Bakın, input 1'i verdik. Bakın. Verdik input 1'i. Bakın, şu an motorumuz dönüyor, soldaki motorumuz. Dönüyor. Input 2'ye bastığımızda ışığı yandı gördüğünüz gibi input 2'nin. Hızı artıyor. Hızı daha da arttı. Sonra input 3'e bastık ve gördüğünüz gibi nasıl azalıyor hızı. Gördüğünüz gibi şöyle bir daha bakalım. Sonra input 1'e bastığımızda da stopla duruyor. Bu sistemimiz bu kadardı.